Barakaların içinden bodrum tabir edilen girmişler, çıkmışlar, oradan camiye girmişler. Buradan girmişler. Buradan girmişler. Şu pencere tabir edilen yerden buradan girmişler, caminin içine girmişler. İmamın cihazların bulunduğu kısım bu kısım. Aynı zamanda camimizi de böyle mağdur ettiler. Bütün tertibatımızı çaldılar. Bundan bir tane UFO alıp gördüğünüz gibi zaten parçalamışlar yani. Hepsini alıp götürmüşler.
Saat jî birine.
Diyanet'in bütün camilere gönderdiği namaz vakti saati vardı. Onu da alıp götürmüşler.
Son zamanlarda hırsızlık olaylarının artmasından dolayı kaynaklı ciddi manada halkımız rahatsız olmaktadır. İnternet kablolarından tutun logar kapaklarına kadar, elektrik kablolarına kadar ciddi anlamda hırsızlıklar yaşanmaktadır ilimizde. Özellikle mahalle muhtarlarımızdan tutun da mahalle sakinlerimiz bu konuyla ilgili çok muzdaripler. Buna dair bir basın açıklaması yapma gereği duyduk. Açıklamamız da şöyle: hırsızlardan gına geldi. Son zamanlarda ilimizde yaşanan hırsızlıklar halkımızı bezdiriyor. Gün geçmiyor ki mahallelerimizde hırsızlık olayları yaşanmasın. Özellikle hırsızlar günümüzün temel ihtiyaçlarından elektrik ve internet kabloları, sokak ve caddelerdeki logar kapakları ve benzeri ayrım gözetmeksizin gözlerine kestirdikleri irili ufaklı hemen her metal ve iletken parçayı çalmaktadırlar. Bu durum başta öğrencilerimizin internet erişimini engellemekte olup halkımızı ciddi manada mağdur etmektedir. Kolluk kuvvetlerimiz hırsızları yakalayıp ilgili birimlere teslim ettikten kısa bir süre sonra mevzuatta caydırıcı cezaların olmayışından kaynaklı hemen salıveriyorlar.
Cezaların caydırıcılığının yetersiz olması, hırsızların bu suçu tekrardan işlemek suretiyle cesaretlendirilmektedirler. Şayet cezalar caydırıcı olsaydı bu denli hırsızlıklar yaşanmayacaktı. Bu nedenle kanun yapıcılardan istirhamımız hırsızlık suçlarına yönelik etkin ve caydırıcı cezaların getirilmesidir.